Evet. Müslüman Allah'a nasıl inanır ve Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını ne yapacağız? Ezberleyeceğiz. Bir insan Allah Teala'yı tanıması için, bilmesi için, öğrenmesi için, sevebilmesi için ilk önce neye ihtiyacı var? Bir kişinin mümin olabilmesi için kalbindeki imanın meyvesini, aşkı, sevgi, muhabbetullah'ı elde edebilmesi için en çok neye ihtiyacı var? Allah'ın sıfatlarını bilmesi gerekiyor. Allah'ın sıfatları çok önemli. Değil mi? Bir insan Allah-u Teala'nın sıfatlarını bilmeden nasıl inanacağız Allah'a? Bak nasıl yağmur yağdı. Bak şu bulutlara. Değil mi? Allah ne kadar büyükmüş.
Hepsini Mikail yaptı.
18 bin alem var. Bilmediğimiz daha daha ne kadar alemler var. Bak kuşlar geçti. Cik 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 ötüyor. Allah nasıl yarattı bunları, değil mi? Ne kadar büyükmüş bu Allah-u Teala. Her şeye gücü yeten, ol deyince oluveren, yok ol dediği zaman yok oluveren.
Mesela dünyayı yarattı.
O yüzden ilk önce Allah-u Teala'nın sıfatlarını yemek yediğimiz gibi, adımızı ezberlediğimiz gibi kulağımıza küpe yapmamız gerekiyor. Bir insan kamil bir mümin olabilmesi için Allah'ın 14 tane sıfatını eksiksiz, nakıssız bilmesi, öğrenmesi, ezberlemesi ve tefekkür edip yaşaması gerekiyor. Şıldı mı? Evet.
Anlaşıldı.